Boyalı bölgenin alanı kaçtır? Arkadaşlar benim buradaki boyalı bölgenin alanını bulabilmem için öncelikle bazı bilgileri biliyor olmam lazım. O da mesela nedir? Abi bize bir e, yamuk vermiş değil mi? Paralel e, kenarları var. Şimdi bir paralel kenarlı bir dörtgende abi benim bilmem gereken bir bilgi var. O da şudur. Şimdi bak ben mesela şöyle bir paralel kenarım olsun, tamam mı? Şöyle paralel kenarımız olsun. Şimdi bak burada e, atıyorum şöyle bir içinden bir üçgen çizdim, tamam mı? E, köşesi işte diğer kenara değiyor. Şimdi bak bu üçgenin alanı, tamam mı? Bu üçgenin alanı benim paralel kenarımın alanının yarısıdır. Bak bu kuralı biliyor olmam lazım. Şimdi dolayısıyla şimdi buradaki bilgiye göre abi ben burada ne yapmam lazım? Bak şu D'den E'ye çektim çizgimi, tamam mı? Bak artık D E A üçgeni oldu. Dolayısıyla ben bu D E A üçgeninin alanını bulursam benim yamuğun alanının yarısı olacak. E tamam o zaman bulalım. Nasıl bulacağız peki? Yani şu F E'li kısımla A F'li kısmın oranını biliyor olmam lazım değil mi? Şimdi onu nasıl bulabiliriz abi? İşte orada hemen ne yapıyoruz? Bak şöyle bir çizgi çekiyoruz abi. Niye? Bu çizgi benim ne işime yarayacak? Bu çizgi bizim oranı bulmamıza yarayacak. Nasıl? Şimdi bak şu fark et. B E'nin B C oranı bir bölü iki değil mi? E tamam o zaman şu paralel kenarlar değil mi? Çektiğim çizgiyle onun. Dolayısıyla onun yarısı olur. Yani bu çizgi aslında beş birim uzunluğundaymış. Tamam. Burası cepte. Şimdi artık fark et. Burada beşin Burada bir beşin yirmiye oranı var. bire dörtlük bir oran var değil mi? Dolayısıyla ne olur abi? Bir e, kum saati kuralı. Yani F E ile A F ile o zaman oranı bir bölü dört olur. Dolayısıyla ben F E'ye L dersem A F'ye de dört L kalır. Tamam. Çok güzel, artık beşi silebiliriz. Çünkü oranı bulduk zaten. Şimdi ne yapıyorum abi? Üçgenimi tekrardan çiziyorum. Evet. Artık D E A üçgenin alanını bulabilirim. Çünkü niye abi? Ben buraya dört A dersem bu küçük üçgenimizde A olur değil mi? Tamam. Yani ben beş A'yı nasıl bulacağım? Bulabilirim. Çünkü niye ben artık tamamı bu yamuğun alanı on A değil miydi? E bulalım abi, on A neymiş? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı bölü ikiden üç. Yani nedir bu? doksan gelir. Şimdi doksan biliyorum benim tüm alanım. Bunun yarısı nedir abi? kırk beş. Tam kırk beş beş A ise o zaman dört A nedir abi? Burada beşe bölüp dört ile çarparsak otuz altı gelir. Dolayısıyla demek cevabımız otuz altıymış. Bu kadarmış yani. Görüşürüz.